Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte genel piyasamızı kontrol edeceğiz. Artık kritik günlere yaklaşıyoruz. Biliyorsunuz ki Bitcoin tarafının da dahil olmak üzere beklediği tek bir haber vardı. Hatta arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum bunu. Yani bir haber değil, bu sefer direkt olarak iki faiz kararı biz bekliyoruz. Hem Avrupa tarafından hem Amerika tarafından. Ama şöyle bir olay yatıyor burada. Amerika'da şu anda faiz artışı beklenmezken Avrupa tarafında yirmi beş baz puanlık bir faiz artışı bekleniyor arkadaşlar. Peki bize ne bundan diye soranlar için de şöyle anlatmak istiyorum. Sistem çok basitti. Dolar endeksi düşünce Bitcoin çıkıyordu. Peki arkadaşlar, Amerika faiz artırmazken Avrupa tarafı yirmi beş bazlık bir puan artışı yaparsa ne olur? Euro güç kazanır. Peki Euro güç kazanırsa ne olur? Dolar değer kaybeder. Dolar değer kaybederse ne olur? Bitcoin ve diğer yatırım araçları çıkmaya başlar. Mantığı şu anlık bu arkadaşlar. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sadece Amerika'nın faiz artışı değil, Avrupa'nın faiz artışı da önem arz ediyor. Avrupa'nın faiz artışı ayın on beşinde saat on beş on beşte açıklanacak. yirmi beş baz puanlık bir beklenti var. Amerika'nın ise faiz artışı ayın on dördünde saat yirmi bir sıfır sıfırda. Faiz şu anda beklenmiyor fakat Powell yapacağı konuşma da önem arz ediyor. Yani iki tane olayımız şu anda mevcut. Tabii ki bundan sonra gelecek olan bir verimiz daha var. Boğdum sizi, farkındayım. Yani çok fazla veriden bahsediyorum ama arkadaşlar bunları zaten piyasa yapıcılar bekliyor. Yatırımcı da bekliyor. Risk almak isteyen de bekliyor. O yüzden bunları size anlatmak zorundayım aslında. Bir de bu faiz kararlarından önce bir olayımız daha var. Amerika'nın enflasyon verisi. Arkadaşlar bakın, şu ana kadar ki olayların tamamının amacı bu enflasyonu düşürmekti. Sadece Amerika'da değil, tüm dünyada bu enflasyonu geriye çekmekti. Başarılı oldular mı? Kısmen başarılı oldular. Hala tam anlamıyla hedefine gidememiş bir Amerika görüyoruz. Bu enflasyon verisi de tabii ki düşük gelmesi lazım. En azından dört nokta dokuzun aşağısında gelmesi lazım. Asla yukarıya çıkmaması lazım. Çünkü yukarıya çıkmaya başlarsa herkes tekrardan enflasyon dalgası başlıyor moduna girebilir. Bu da tabii ki faiz artışlarını bir nebze de olsa etkileyebilir. O yüzden bu verinin düşük gelmesi gerekiyor. Bunun da tarihi ayın on üçünde saat on beş otuzda açıklanıyor. Buna zaten beraber bakarız. Twitter'da zaten bunları takip ediyoruz sizlerle birlikte. Merak etmeyin, sizi bugün çok fazla yormak istemiyorum. Yani sadece piyasanın biraz üzerinden geçtikten sonra zaten videoyu sonlandıracağım. Sizden tek isteğim var arkadaşlar. Videoyu beğenip arkanıza yaslamanız, başka bir şey yapmanıza gerek yok. Biraz grafik bazlı gidersek P-Cycle indikatörünü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Ben normalde indikatöre şu anda güvenen bir insan değilim. Çünkü bu son dip olaylarında indikatörlerin alayı patladı ve hiçbir işe yaramadı. F T X batışıyla beraber bu indikatörler artık çöp oldu. Sadece şunlardan bahsetmek istiyorum. Mesela Bitcoin üç günlük grafiğine bakıyorsun şu anda ve tabii ki burada yükselen bir trendi vardı. Çarpıyordu, devam ediyordu, çarpıyordu, devam ediyordu. Şurada da aynı şekilde. Sonra ne oldu? Bir kırılım geldi aşağı yönlü ve şu anda altında seyretmeye devam ediyoruz. Şöyle yirmi altı bin sekiz yüz seviyesinin üzerinde takılan bir Bitcoin görmeye başlarsak artık çoğu şey pozitif olmaya başlayacak Beklentin ne? Ne bekliyorsun piyasadan diye soranlar için de arkadaşlar ben piyasadan öyle ya da böyle bir çıkış bekliyorum. Neden bunu bekliyorum? Çünkü faizin artmayacağını düşünüyorum. Faiz artmıyorsa tabii ki direkt olarak para kaymaya başlıyor bu kısımlara da. Bir de Golden Ratio Fibonacci var. Bu da aynı şekilde zaten çarpıyor, devam ediyordu. Burada şu çizgi zaten Pi Cycle ile aynı indikatör arkadaşlar. Pek bir şey değişmiyor. Sadece göstereyim, belki alsat yapanlar vardı. Bunlara da zaten uyum sağlarsınız. Yani bana şunu soracaksınız. Neyi bekliyorsun? Hani beklentin ne? Neye göre çıkış bekliyorsun? Sadece işte global taraftan gelecek olan haberlerden dolayı mı çıkış bekliyorsun veya teknik de buna dahil mi diye soranlar için de arkadaşlar hem teknik çıkış gösteriyor, şöyle çıkış gösteriyor tabii ki bunu da anlatayım. Yani U S D T dominansında bir formasyon var. Bu da bizi aşağı doğru sarkıtıyor ilerleyen zamanlarda ki her an kırılımda gelebilir bu arada. Ben faiz artışını bekleyeceğini düşünüyorum tabii ki. Yani bu da var. Bir de Bitcoin tarafında da şöyle bir olay var. Hatta açayım onu sizlere şu şekilde. Şunları hemen kapatalım. Bakın burada da tam tersi bir olay var. Bu aşağı yönü devam ediyor. Bu zaten yukarı kırar. Bu U S D T dominansındaki de zaten ters mantık. Bu da aşağı doğru kırar ve piyasa yukarıya taşır. Yani teknik anlamda da bir çıkış görebiliyorum. Global anlamda da bir çıkış görebiliyorum. Euro doları ezmeye başlayacak. Madem euro doları ezmeye başlıyor, riskli piyasalara biraz da olsa para akışı başlayacağını düşünüyorum. Öyle ya da böyle bu yükseliş artık gelecek ve altın tarafında da şu anda fırsat görüyorum aslında. Çünkü trendi kırmadı, hala tutunmaya devam ediyor. Tutunuyorsan biraz daha yukarı gitme hakkı sana zaten doğuyor. Bunu zaten başarılı bir şekilde gerçekleştireceğini ben düşünüyorum. Dolar endeksindeki stokastik R S I'ye bakarsan şu anda sat konumuna kendisi girmiş vaziyette arkadaşlar. Aynısını zaten burada da yapmıştı ve son olmuştu. Dolar endeksi bayağı geriye çekilmişti. Şu an tekrardan indikatör yardımıyla bile doların güç kaybedeceğini görüyoruz. Ve tabii ki Avrupa tarafının faiz artışı buna çok fazla etki edecektir. Bunu da şu anda kollamaya devam ediyorum. Haberler kısmında şu başlığı görmek gerçekten uzun zaman sonra güzel oldu. Çünkü bayağıdır ben bu tür başlıklar bekliyordum. Ve S E S'in açtığı, yani S E C diyorum ben kısaca arkadaşlar. Bunların açtığı dava ile birlikte ben şunu anlamaya başladım. Bu adamlar artık toplamaya başladı belli ki. Yani faiz atmayacağı belli oldu. Borç limitini artırarak da daha fazla para basımının önünü açmaya çalışan bir Amerika görüyoruz aslında. Şu an belki piyasadan çok daha fazla para çekebilir moduna gireceksiniz. Bunu anlıyorum ama arkadaşlar o şekil olmayacak. Yani bir ihtimal yazın piyasayı tekrar bir sabitlerler. Kışa kadar bir sabitlemeye çalışırlar. Böyle çok fazla hareketli olmaz ama şunu biliyoruz ki çok fazla düşüş de gelmeyeceğini tahmin ediyorum. Çünkü faizler artmıyor ve önümüzde de faiz indirim süreci olmak zorunda kalacak aslında. Yaz mevsimi evet yatırımcı bulamıyoruz ama arkadaşlar kışa doğru tekrardan bu yatırımcılar geliyor ve ilk baktıkları şey ne oluyor? Dolar endeksi nerede? Faizler ne durumda? İlerleyen durumlarda ne olacak? Faiz inecek mi, çıkacak mı veya piyasaya para sürülecek mi? Peki sana soruyorum ben. Sen şu an yazın çıktığını düşün piyasadan, nakite geçiyorsun ve ne yapıyorsun? Kışın tekrar gireceğim diyorsun. Kışın piyasaya tekrar geri giriyorsun.
Bakıyorsun son duruma, dolar endeksi yüz üç buçuk seviyelerinde veya yüz seviyelerinde. Peki beklenti ne? Faiz düşecek. O zaman doların değer kazanma gibi bir ihtimali söz konusu mu oluyor? Hayır, olmuyor. Peki dolar değer kazanamazsa ne oluyor? Mantık olarak piyasalar rally yapmaya başlıyor ki zaten iki bin yirmi rallisi yüz bir yüz iki seviyesinden düşmeye başlayan dolar endeksiyle beraber oldu arkadaşlar. İnanmayan varsa da şöyle göstereyim. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi tarihine gidiyoruz. Bakın yirmi beş Mayıs iki bin yirmi tarihi şu kısım arkadaşlar. yirmi beş Mayıs'tan sonra bakın neler olmaya başladı. Hatta şöyle alayım ben bunu. Şuradan nerelere kadar geldi? yüzde altı yüz kırk altılık bir yükseliş yaparak altcoin'lerde yüz x bir yükseliş yaparak tarihi rekorlar kırdılar. Tabii ki buna müsaade eden dolar endeksi oldu. Biz de bunu kolluyoruz ve şu anda da tekrardan Euro'nun güçlü kalacağını düşündüğüm için de piyasalara pozitif bakmak zorundayım aslında. Bakın kurban olduklarım, gerçekten piyasadan çok çektiğinizi biliyorum. Zaten piyasa kolay olmadı ve kriptolarda kolay olmamaya devam etmek zorunda. Çünkü adamların bir döngüsü var. Şöyle bir döngüsü var. Sana altı ay kazandırıyor ama geri kalan üç yıl altı ay sana kaybettiriyor. Yani bu sistemin batma gibi bir şansı zaten söz konusu bile değil. Sadece kaldıraç ile borsaları batırabiliyorlar. Mesela F T X ne yaptı? Yüksek kaldıraç girerek insanların parasıyla beraber işlemler yaptı ve batmaya başladı. Kazanan farkındaysanız yine piyasa oldu. Yani piyasayı asla batıramıyorsun ama sen batıyorsun. İşte sistem zaten bu şekilde işliyor. Senin burada yapman gereken tek bir olay var. Finans merkezi kim? Aynı şeyleri anlatıyorum gibi gelebilir size ama arkadaşlar veriler gün geçtikçe değişmeye başlıyor. Haberler gün geçtikçe değişmeye başlıyor ve şu anda kafamızda bir tane seç var arkadaşlar. Dava açıp duruyor kendisi. Şunu da sormak istiyorum aslında size. Elinizde bir güç olduğunu düşünün ve piyasaları alt üst edebiliyorsun. Yani aşağı düşürüp yukarı çıkartabiliyorsun ve sen diyorsun ki işte ben bu piyasayı düşürmek istiyorum. Ne yaparsın? Hop bir tane dava açarsın, piyasaları geriye çekersin. O sırada piyasaları geriye çekerken herkes satarken sen alım emri girersin. O emrin gerçekleşir. Sonuç olarak almak istiyorsan birilerinin satması lazım. Satmak istiyorsan da birilerinin alması lazım. Ve belki de o adamlar şu anda topladığı Amerika sırf faiz durduracak diye ki bunlar da arkadaşlar beklentiler arasında var. Belki çok kişi konuşmasa da ben bunları düşünüyorum aslında. Ve tabii ki şöyle başlıklar görmeye başladıktan sonra ise benim artık piyasaya güvenim daha da olgunlaşmaya başladı. Hatta daha da pozitif dönmeye başladı. Faiz kararından sonra neyin olduğunu göreceğiz. Biraz daha sabır diliyorum sizlere. Belki sabrınız iyice tükendi ama arkadaşlar bu piyasada kazanmak istiyorsan tabii ki iyi bir konumdan girmen lazım veya sabırlı olman lazım. Altcoin'ler için konuşmuyorum. Altcoin'lerin grafiği tam anlamıyla dolandırıcı grafiği bu arada arkadaşlar. Altcoin'ler zaten boğa sezonunda elli x yüz x veriyor. Yani Amerika çok deli para basarken kazandırıyorlar ama onun haricinde soyup duruyorlar. Zaten bu grafikte bunu ifade ediyor bizlere. Yani sabırla bekleyeceğiz. Şimdi gelin Bitcoin tarafındaki kısa vade oluşumlara bakalım. Kısa vadede destek ve dirençler çok fazla etkili olmasa da bu sezonda şöyle söyleyeyim size de yirmi altı bin yüz desteğimiz. Beklentim ise yirmi yedi bin dört yüz seviyelere bir kere daha temas etmesi. Yani şu hareketi gerçekten bir tık da bekleyebiliriz. Yani şu kısma bir kere daha ben açıkçası Temas bekliyorum. Geldiği zaman zaten tekrar konuşuruz. Total tarafında düşen trendimiz kaldığı yerden devam ediyor. Altın Bitcoin paritesine şöyle bir geçelim. Arkadaşlar altın Bitcoin paritesinde ise hatta şunu şöyle dört saat diye alayım. Hala desteğin üzerindeyiz. Bu tabii ki çok pozitif bir olay değil. Şöyle bir trend oluşturdu artık kendisini. Ee, tabii ki bu trende çarpa çarpa devam eden Bitcoin görme şansımız yüksek ama biz bunu odaklı bir şekilde devam etmiyoruz. Çünkü önümüzde bir faiz kararı var. Her şeyden önemli. Instagram hesabımız açıldı. İsteyen bu ismi yazarak gelebiliyor arkadaşlar. İlerleyen günlerde burada günlük yaşantımdan sizlere paylaşımlar yapmaya başlayacağım. O yüzden isteyen buraya gelsin. Şu andan toplanmaya başlayalım buraya. Altın tarafına pozitifim arkadaşlar. Borsa İstanbul tarafı şu anda direnç konumunda kalmaya devam ediyor. Türk lirası bazında güzel bir kazanç sağladık. Yani şöyle yüzde yirmi yedilik bir çıkış yaptı aslında. Tabii ki direnç konumuna tekrardan geldik. Şuradaki düşen trendin kırılması tabii ki çok çok pozitif bir olay aslında. Türkiye tarafında politikalar iyice değişmeye doğru gidiyor. Yakında faiz artışları başlayabilir diye düşünüyorum. Ki gerçekten yabancı yatırımcı ve dolar istiyorsan da bunu yapman lazım. Aksi takdirde yabancı yatırımcı bulmakta zorluk çekmeye devam edeceğiz maalesef. Ve tabii ki gündemimizde olan sürekli bir enflasyon var. Enflasyon şu anda had safhada. Deli gibi fiyatlar artmaya devam ediyor. Tabii ki Mehmet Şimşek'in göreve gelmesiyle beraber bazı adımlar atıldı. Mesela dolar T L direkt olarak salındı arkadaşlar ve gerçek değerine hala gidemese de salınmaya devam ediyor. En azından oraya artık dolar harcamaktan vazgeçtik ve tabii ki dolar toplamaya çalışıyoruz. O adam on sekiz ay süreyi boşuna istemedi çünkü bir anda elinde sihirli değnek olmadığı için bir anda düzeltemeyecekti tabii ki. Biraz sıkıntı çekeceğiz, hatta çok daha fazla sıkıntı çekeceğiz ama sonrasında en azından faizler artıyorsa bir ümit belki de ülkemiz tekrardan iyi yerlere gelmeye başlayacaktır diye düşünüyorum enflasyon konusunda. Evet, daha fazla başınızı şişirmek istemiyorum. Buraya kadar izleyen varsa çok çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun. Hepinizi çok seviyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.